Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını deneyeceğiz. Önümde her türden abur cubur var. Tatlısından, tuzlusundan, çikolatasından, ekşisinden her çeşit abur cubur var önümde. Ve bunların hiçbiri ülkemize satılmaz. Şimdi bunları sıradan deneyelim ve yorumumuzu yapalım. Burada mesela ayak şeker var. Bu ayak şekeri severiz, ayağı severiz.
Fazla durdur şimdi.
Mesela burada pembe bir ayak şeker var. Bunu yalayacak, bakacak tadı nasıl, iyiyse. Çok ekşi şekerler var. Waterhead'in Sour Source diye. Böyle bunlar jelibondur ama çok ekşiymiş. Bunun yanında böyle uzun bir şekerimiz var. Devasal kruvasanımız var. Ve sakura ağacı aromalı bir şeker var. Japon şekeridir bu. Mochi'dir bunun ismi. Bitkiden yapılmış bir şekerdir. Jelibon gibi içi dolgulu. Hiç denemedim. Çok merak ederim. Herkes çok över. Bakalım tadı nasıl olacak. Bunun yanında böyle Crix'lerimiz, cipslerimiz var. Böyle Lego'nun sürpriz yumurtası var ama bunu 50 kere yere düşürdüm. Paramparçadır muhtemelen. Böyle çok değişik Hindistan cevizi şekerimiz var. Ve tiramisu'lu çikolatamız var. Tiramisu'yu çok severim. Bence inanılmaz güzeldir bu çikolata. Şimdi hepsini teker teker sayamayacağım. Sıradan başlayalım ve siz de görün, ben de deneyim. Evet, ilk ürün olarak Lego'nun Batman temalı sürpriz yumurtasından başlayacağız. Açalım bakalım. Bu arada bunun içinden ne çıkacak acaba? İnşallah Lego figürü çıkar. Lego figürü çıkarsa inanılmaz olur ha. Ama bunu çok ucuz aldım yani. Muhtemelen Lego figürü çıkmayacak. Bunu kırdım zaten. <laughs> Açıldığı gibi açıldı. Bunun çikolatasının rengi çok garip gözüküyor. Sanki de bozulmuş gibi gözüküyor. Deneyelim bakalım. Galiba bozuldu bu. <laughs> Yine bakayım. Hepsini de döktüm. Niye tadı böyle ya? Hiç güzel değil tadı. Böyle çok basit çikolatalar var böyle. Buz zaten ya çikolatayı sonra çıkarında böyle bozulur. Öyle beğenmedim. Açım. Ya! Çıkan şeye bakın ya. Hayır koymayın arkadaş. Bu ne bayram? Bu ne? Ha iki parça koy en azından, kafasını kafasını ben yapayım. Yazık. Çok yazık. Çok yazık. Dedim size ucuzudu. Bunu yemeyeceğim. Tamam, bunu yersem şimdi kusacağım ilerleyen vakitte. Bu arada yazık olmayacak hiçbir şey. Hepsini yiyecek kameraman arkadaşlar. Krix'lerden başlayalım. Tatlı yaptık. Şimdi tuzludan girelim. Bunların hepsinden birer tane deneyeceğim. Bu Crix'ler ne kadar güzeldi. Bu milk chili. Chili'liymiş bu. Bu muhtemelen acıdır. Bunu deneyelim. Oo, çok baharatlı kokar ha. Böyledir içi. Aşırı baharatlıdır.
Güzel. Güzel. Güzel ama çok yenmez bundan ha. Acıdır. Çok acıdır. Yani böyle yoğun bir baharat şeyi var. Çok yenmez ama bu paket iyidir. Yenir. Yani bakayım. Çok baharatlı değil mi?
Hmm.
Aşırı baharat. Böyle şey bir paket yenir ama
Alışılmadık bir lezzeti var. Çok garip.
böyle çok baharatlıdır. Aşırı baharatlıdır.
İki taneden fazla yemem.
Değil. Şimdi peynirlisi var. Bu çok güzeldir bence. Kesin çok güzeldir. Bir yudum su alalım.
Yeni
Sabaha kadar buradayız zaten. Peynirlisi kesin çok güzeldir. Evet. Sabaha kadar peynirlisini yiyebilirim. Sonsuza kadar yiyebilirim. Çok güzel. Ben çok beğendim. Nasıl?
Ace Minik Chips de bu.
<laughs> Ha. Bu barbekülüdür. Barbekülü güzel. Favorim oydu, favorim bu oldu. Böyle şeydi. Mısır patladı, çok güzeldi. Cheetos'a benzer. Cheetos'un o fıstıklısı, peynirlisi falan var ya, onu andırır ama çok da andırmaz da. <laughs> Ver bakayım bunda. Oo, fıstıklı. Aynen, fıstıklısı ve peynirlisi aynıdır. Zaten diğerleri de Cheetos'un da baharatlısı falan var ama barbeküsü çok güzel değil.
Olay barbekü.
Çok güzeldir barbekü.
Olay barbekü.
Cheetos daha iyi. Fıstıklı da Cheetos daha iyi. Peynirli de Cheetos daha iyi ama barbekü çok güzel. Barbekü yani bulduğunuz yerde alın. Biraz da sert değil Cheetos'a göre. Mesela Cheetos'unkiler daha yumuşaktı ama bunlar daha sert. Çok beğenemedim. Fıstığı çok beğenemedim ama barbekü çok güzel. Barbekü olaydır. Cidden olaydır.
Barbekünün üstüne bir şey yemem şu an.
Değil, barbekü çok güzel. Zaten yemedi. Fıstıklıyı kenara attı, hiç denemedi bile. <laughs> Devasal bir kruvasan.
İndir onu.
Geri.
He.
Tamam. Kameraman kızdı, dedi onu yeme bunu ya. Yiyelim bakalım. Bu çok ünlü bir markadır. Amerika'da falan böyle bu markayı çok görürüm internette. Bunun challenge'larını falan yaparlar. Super Sour'da. Bence iğrençti. Yani parasını hiç hak etmeyecek. Deneyelim bakalım.
Abi para demişken ben benim parayı ne zaman alacağım?
Senin maaş ödenmeyecek bu ay.
Abi geçen aylarda da öyle dedin ama.
Bir şey değil. Bu ay da sen halledeceksen bayram harçlığı vereceğim toplu bir şekilde.
Tamam abi ya.
Ha, şeker yanında insan. Kimyasal atık gibi gözüküyor. Aslında güzel ama böyle lokumun çakmasıdır be. Lokumdur bu aslında. Nasıl açılır bu?
Merak uyandırıcı.
Çok değişik. Oo, buzlaç gibi kokar. Aşırı güzel tüter. Çok güzel tüter ha. Bu mavi kırmızısından deneyelim. Çok güzel. Böyle orman meyveli işte. Çok aromalı meyve suyular olur ya. Böyle buzlaçımsı. Onlar gibi tüter. Çok güzel. Güzel mi değil mi anlayamadım. Dışı ekşi. Gözlerim yaşardı. Çok ekşi. Dışı çok ekşi. İçi çok erimiş gibi. Bir tane de farklı atalım. Ya bütün, bütün hevesim kursağımda kaldı. Çok ekşi. Çok ekşi. Gözlerim yaşardı.
Tükürsem mi? O kadar para verdik. Oh, berbat. Çok kötü. Şey var ya, çocukken vardı bizde. Ekşi yüz sakız. Onun ekşiliğini düşünün ama geçmez. Hep öyle ekşi kalır. Çok kötü, çok kötü. Evet, peçete lazım. Gerçekten peçete lazım.
Yanında da poşet var.
Almayın, aldırtmayın arkadaşlar. Çok kötü. Almayın, aldırtmayın. Denemeyin, merak da etmeyin. Ya sen dene bakayım. Gör aklının. <laughs> Dünya kaç bucakmış, gör bakayım.
Bu kadar övmezsen denemeyecektim bunu.
Çok güzel kokar ama. Yani ikincisi çok daha kötüydü.
Oğlum bu güzel lan.
Değil bayağı.
Oğlum bu çok güzel lan.
Cidden.
Çok güzel.
Nasıl güzel. Diğerinden at. Yeşil sarıdan at bir tane ağzına.
Bu çok güzel.
Ciddi mi?
Hı hı.
Sen ne değişik adamsın ya. <laughs> Dene bakayım.
Ben bunu bir daha açamam.
<laughs> Boş ver. O çok ekşidi. O çok ekşidi değil.
Duz.
O tuzludur sanki de yaktı ağzımı. Artık buna geçebilirim değil. Tamam. İzni aldık madem. Aile boyu bir kruvasandır bu. Seven Days gibi güzelse tadından yenmez ha. Böyle yardık. Ortadan yardık bakalım.
Çikolatası yok.
Çikolata yok.
Çikolatası.
<laughs> Bir Seven Days kadar kopardım, çikolata yok içinde. Nasıl be? Ha, ucundan. Şey koklatmışlar çikolatayı, bir damlacık koymuşlar. Çikolatalı yerden sığalım. Benim ağzımın tadı kaçtı ya da tadı yoktu bunun. Çok kötü bunun tadı. Yani hamuru yumuşak ama çikolata çikolata gibi değil. Sanki çikolata değil be bu.
Bayat çikolata.
Gerçekten çikolata gibi değil. Hayır. Bu çikolata değil. Sadece rengi çikolatadır. Düşünün içindeki bütün kremadan bir diş çikolatacık yoktur ha. Tadı gelmez. Allah Allah. Allah Allah. Her tarafı da darmadağın ettim. Bunu <laughs> al. Somun ekmeciye al sen. Bunları içine atayım ben.
Aylık yemeğim.
Sen bunu içine koy da denem sen de bakayım. Beğeneceksen.
Ben bunu yemem aga.
Yemem.
Ben bunu zamanında yedim, yaptım öyle bir hata.
Çok kötü. Oo, bu mükemmel gözükür. Bu mükemmel bir şeye benzer. Waffle içi karamel. Bunu cidden çok dört gözle beklerim. Bu kesin çok güzeldir. Kesin çok güzeldir. Sizce bununla bu aynı şey mi? <laughs> Bir dışına bakın, bir içine bakın. <laughs> Reklamdaki çok <laughs> çok kötü gözüküyor. Ben yabancıların ağzının tadını ya. Bunun da dışı çok yumuşak. Bir karamel tadı var. Her ısırıkta 4 kaşık şeker yerim. Çok yoğundur karamel tadı. Aşırı yoğundur karamel tadı. Chocolate date with ne? <laughs> Chocolate date with coconut. Bütün her şeyi kaybettim. Çok güzel gözükürdü ya. Onu çok cidden hype'landıydım ben ona. Onu... Yok. Siz dolandırırsınız. Buna bak. Kahverengi. İçini açan beyaz. Dışı kahverengi. Nasıl beyaz? Dolandırıldım. <laughs>
<laughs>
Bu ne be? Bu ne be? Bu ne be? Beyaz çikolatalı dışı, içi hurma.
Tam anlamadın tadını. Bir daha.
Çok kötü, çok kötü. Hayır, berbat. Almayın, aldırmayın. Almayın, aldırmayın. Ladio diye bir şey. Hayır be, bak be bak. Kahverengidir. Burada nasıl ya beyaz ya? <laughs> At ağzına onu bakayım. Bak, bir ısır ama istersen. Gel buraya gel, sen dayak yiyeceksin videodan sonra. Bu dil boyasıymış. Nelidir? Blue Raspberry Flower Pencil. Deneyelim bakalım. Bunu açabilirsem artık. Yok yok, bıçak istemeyin. İsteyecek. <laughs> Bıçak ver. <laughs> Kameraman görsün gözünüz. Bıçağı çıkardı da. <laughs> Kameraman görsün gözünüz. Yok ba.
O kadar da kötü olamaz. O kadar da kötü olamaz.
Berbattır.
Abartma.
Üst seviye kötüdür.
Abartma.
Ultra kötüdür.
Çok güzel gözükür bu.
Aşırı kötüdür.
Çok güzel durur bu.
Beğeneceksen bakayım. Aşırı kötüdür. Beğendin onu.
Beğenmedim de tadı yok yani. Tükürülecek de bir şey değil.
Bunda ağız tadı yoktur arkadaşlar.
Ben bunu yerim bu arada.
Cidden ya.
Vallahi yerim.
Ondan bir ısırık da aldım. Diş macunudur be.
Ne güzel.
Biraz tuzluya geçelim mi? Lay's'in karideslisidir. Karides kokteylli Lay's. İçini size göstereyim. Hatta bir tanesini çıkarıp göstereyim. Böyle hafif pembelik var üstüne. Turunculuk var. Sonsuza kadar bundan yiyebilirim. İnanılmaz. Çok güzel. Yemekten sonra 10 paket yem bundan. O derece güzel. Yiyin yedirin. Son. Afiyet olsun. Her tarafı da batırıp çıkardım. <laughs> Pikachu. Pika pika. Pikachu var üstünde diye aldım. Bu şeydir be. Squid Game'de gazıllardı ya. Üçgencik, yıldızcık. Tamamen odur be.
Bence güzeldir o.
Bildiğin normal un kurabiyesi. Üstüne bir pudra at. Düğünde dağıt bunu. Hiçbir farkı yoktur. Böyle bir çikolat var. Bu bizim Eti ülke tarzı. Bir dedim deneyim bunların ucuz normal çikolatin durumu nedir? Bizimkiyle yarışır mı yarışmaz mı? Tabii ki de yarışamaz. Görüntüye bak. Sen bir bizim ülkeye bak. Eti'ye bak. Bak arkadaş bak. Bak bir de buna bak. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Eti Ülker.
Onlar daha güzel ama <laughs> bu da çok güzel. Böyle gofret gibi değil. Dağılır ağzında. Isırdığında. Mesela çikolatası çok kaliteli bir çikolata gibi değil. Ucuz çikolata var, ucuz çikolata var. Hakkını veren var, hakkını vermeyen var. Bu hakkını verendendir. Bu güzel.
Fiyatlarını da söylemedik hiçbirinin.
Hiçbirinin fiyatını hatırlamam çünkü. <laughs> Fiyatlarını hatırlasam söylerdim ama bunları alalı bir ay oldu. Sınavların bitmesini bekledim. Sınavlar bitti, bayram girdi, çekemedim. Ama şimdi karşınızdayım. Bunu en son ayıracağım. Bu en son.
Oo, bu bence anlamam, Rumca yazar ama Rumca dedim, Yunanca bu arada. Bu acı bademli bir çikolatadır. Anladığım kadarıyla. Badem şekeri, böyle badem ezmesi yiyen varsa bilir. Mükemmel bir şeydir. Bunun hepsini ben yiyeceğim. Hepsini kimseye vermeyeceğim. Evdekiler de yemez bunun.
Zaten sol alt köşesini kendine ayırdı.
<laughs> Ayırdım ben. Hep yaladım onu. Böyle bir çikolata var. Bu çikolata da çok ünlüdür yurt dışında bu arada. Yani her yerde gördüm. Deneyim. Sakura. Aa, bu da sakuralıdır.
Evet.
Ben diğeri sakuralıdır zannederdim. Bu da sakuralıymış. Aa, bizim mochi'yle aynı aromadadır. Ve Minecraft'ta da sakura ağaçlarım vardı. Değil? <laughs> Minecraft'ta geldi de.
Vardı. Odur. Evet.
Çikolatanın arkasındaki o dağılıma bakın. Aşırı güzel. Çok severim zaten böyle fındıklı bademli şeyleri. Biraz ayak yalaydım. Biraz ayak yalaydım. Slick Capping Lollipop. Raspberry flavorlıymış. Bunun içinden bu kadar ufacık bir şey çıkmış olamaz. <laughs> Çıkana bak. Pakete bak, çıkana bak. Ayağım kadar şey gözüküyor, çıkana bak. Çok ekşiliyim. Biraz mı? Değil demiyorum. Ama bir taraftan da sevdirtti kendini ha. İlk biraz korka korka yaladım ama.
Bana verdiğin o çikolatayı beğenmeyip dönüp bunu yedim.
Ciddi miyim?
Evet.
Bunu beğenmedi, döndü bunu yedi. Çikolatayı beğenmedi, diş macunu yedi. Böyle de bir adam bunu da böyle kabul etti. Kamerayı güzel tutar ama ne yapalım. Atsan atılmaz, satsan satılmaz, maaş da vermek zaten. Beleş işçi. Daha yer, daha yer. <laughs> Allah belanı. Oo, sona iki tane güzel bir şey kaldı. Mükemmel bir ikili. Ama kesinlikle önce bunu deneyeyim, sonra da bunu. Bunu kesin beğenmeyeceğim. Şimdi o kadar övdüm, gene beğenmeyeceğim. Ama bu kesinlikle. Buna imzamı atarım altına. Ortak gir deseler girerim denemeden buna. Bu arada seçerek aldım ürünleri. Böyle değişik, şekil şukul, güzel gözüken şeyler. Bu tiramisu'lu çikolata. Çok güzel. Bitterli ve tiramisu'lu. Beğenmezsen tiramisu sever miyim?
İdare eder. <laughs> Aramız kötü değil.
Nefret etmem, kusmam tiramisu yedim de ama sever miyim bilmem. Nasıl? Cidden. Böyleler bak. Yazık, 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 yazık. Şimdi. Hala daha göster bana o iğrenç şekeri. İğrenç şeker. Hala daha yer gene arkadan. Şimdi buna çok para ver. Aha, 6 euro verdik. 5.95 buna. Bunun fiyatı da üstünde. Danesine 1 euro verdik be bunun. Artık video izlediğinizde euro kuru nerededir bilmem. O yüzden TL karşılığını söylemeyeceğim. <laughs> Sonra sövmeyin be. Euro oldu bu kadar. Euro oldu bu kadar. Sonra 35 dedin 50 oldu. 20 dedin 500 oldu. Ben mi yaparım? Paketi daha iğrenç açabilen bir insan tanımazsınız muhtemelen. Bu kadar yeteneksiz olamam ya.
Ama ben pembe pembe bir şey beklerdim. Pembe beklerdim ama deneyelim. Yani bu kadar insanın bir bildiği vardı. Bu One Piece'in bir bildiği vardır da yaptı bunu. Bu One Piece'i bugün bulacağız. Büyük hazine. Burada. Bu videoda. Ne yazar? Wanted. Dead or alive. Chopper'ı ararlar. Ya ölü ya diri dedi. Böyle kalsın.
Altında sosu var.
Aha. Altında bir şey var. Acaba koruyucusudur bozulmasın diye. Belki de koruyucudur. Neyse bu böyle kalsın, açalım. Değişik tüter ha. İkinci koklanışımda kötü geldi kokusu ya. Bu ne? Yok yok, bu bozulmasın diye. Do not eat yazar, yiyordum. <laughs> Arkasını çevirmesem üstüne döküp yiyecektim. El yapımı gibi durur. Sanki de böyle teyzem yaptı ve tatlı da getirdi gibi durur. Size dökmeden göstereyim bunu yakınlaştırıp böyle. Herkesin övdüğü mochi. Biz de öveceksek bakalım. Allah be. İçindeki sonradan geldi. Çok kötü. Çok kötü.
İnsanlar bunu yemek olarak yer be.
Çok kötü. Aşırı kötü. 1 euroluk 1 euroyu ısırdım ben az önce. 6 euro verdim ben buna. Bir döner yerdim. Kocaman mis gibi. Bir de limited edition diyor. Dene bakayım. Beğenemem. Onu beğenemem kardeş. Yemin ederim beğenemem onu. Onu da beğenemem. Bakma böyle yan yana. Galiba beğendi.
<laughs> Tercih edeceğim bir şey değil.
Güler beğenmedi. Ha.
Ama yerim.
Yen yani.
Çok rahat yerim. Teklerim hepsini.
Mesela ne tadı gelir sana yerken? Bana bu çok değişik sanki.
Çok kıvamı beklediğim gibi.
Ben birazcık daha şey beklerdim. Mesela içindeki bu püre gibidir bu içi. Ben onu sıvı beklerim. Böyle ısırdığında aksın krem karamelimsi bir akışkan ama püredir. Dışı jelibonumsu, içi de püre. Hiç ağzımızın tadına uygun bir şey değil. Yeme artık onu. <laughs> Ver buraya. Yeme, daha yer o şekeri. Ne kadar kaldı? Bitirdi. Bu kadardı bu. Yok be kardeş. Ya siktir be kardeş bu. Bunu yedi hepsini.
Galiba da en sevdiğim oldu.
Afiyet olsun kardeş. Ama olay budur ha. Olay budur ha. Kim ne derse desin. Sen aşağı in. Hı. Yeme yeme oğlum, bir şey olacak. Yeme artık, yeme. Zehirlemek gebersin, sonra hastaneye gidecek. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Gözünü kapat ve ağzını aç.
Niçin?
Yaklaş.
Allah be.